Karanlık koridorlardan birinde sessizce yürürken zihni son zamanlarda yaşadığı garip olaylarla meşguldü. Gözlerinde yorgunluk ve endişe vardı. Yıllardır çalıştığı akıl hastanesinde son birkaç haftadır hastalar arasında tuhaf bir bağlantı olduğunu fark etmişti. Bu bağlantı normal bir psikolojik fenomen değildi. Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordu. Bir gece nöbet sırasında Doktor Akarsu'nun dikkati koridorun sonunda yer alan eski bir odadan gelen sıra dışı seslere çekildi. Duyduğu sesler normal bir hasta odasında duyulabilecek türden değildi. Adımlarını hızlandırarak odaya doğru ilerledi. Kapıyı sessizce açtığında içerideki manzara karşısında donup kaldı. Oda bomboştu. Ancak bir an için odanın ortasında duran bir gölge gördüğünden emindi. Gölgelerin üzerinde dans ettiği gibi oynadığını düşündü. Ancak odanın içi loş ışıkla doluydu ve gölge aniden kayboldu. Kafasını sallayarak belki de yorgunluktan dolayı halüsinasyon gördüğünü düşündü ve odadan çıktı. Ancak gördüğü olaydan sonra hastaların arasındaki bağlantı üzerinde daha fazla düşünmeye başladı. Hastalar arasındaki bağlantının ne olduğunu ve neden meydana geldiğini anlamak için kararlıydı. Bir sonraki gün Doktor Akarsu hastalarla bireysel görüşmeler yapmaya başladı. Başlangıçta hiçbir şey bulamadı gibi görünse de her hastanın tuhaf bir şekilde aynı konuları konuştuğunu fark etmeye başladı. Hepsi eski bir hayalet hikayesiyle ilgili detaylar veriyor ve bu hikayenin akıl hastanesinin geçmişiyle ilgili olduğunu iddia ediyordu. Bu noktada Doktor Akarsu'nun araştırması daha ciddi bir hal aldı. Akıl hastanesinin geçmişine dair kayıtları incelediğinde bin dokuz yüz ellilerde burada bir dizi gizemli ölüm yaşandığını ve birçok kişinin hayaletler tarafından korkunç şekillerde öldürüldüğünü öğrendi. Doktor Akarsu hastaların anlattığı hikayelerle geçmişte yaşanan olaylar arasında bir bağlantı olduğuna inanmaya başladı. Ancak bu gerçekle yüzleşirken kendisinin de hayaletlerin hedefi olabileceğini fark etti. Bir gece nöbet sırasında Doktor Akarsu koridorda dolaşırken birdenbire etrafını saran bir soğukluk hissetti. Titreyerek durduğunda gölge bir figürün kendisine doğru yaklaştığını gördü. Panik içinde kaçmaya çalıştı ancak gölge onu karanlık bir odaya çekti. Oda bomboştu ancak duvarlarda eski fotoğraflar ve dökülmüş duvar kağıtları vardı. Doktor Akarsu buranın akıl hastanesinin enkazı olduğunu anladı. Hayaletlerin gazabına uğrayan ruhlar kendisiyle iletişim kurmaya çalışıyordu. Karanlık odada Doktor Akarsu, hastaların anlattığı hayalet hikayelerinin gerçek olduğunu kabul etti. Ancak onların intikam almak istedikleri kişinin kim olduğunu ve nedenini anlamak için artık çok geçti. Ruhlar akıl hastanesinin duvarlarında hapsolmuştu ve Doktor Akarsu onları özgür bırakmanın bir yolunu bulmak zorundaydı. Aksi takdirde kendi ruhu da sonsuza kadar bu karanlık yerde mahsur kalacaktı.